Fransa'nın Nice kentindeki kamyon saldırısının failiyle ilgili ayrıntılar ortaya çıkmaya başladı. Güvenlik güçleri Mohamed Lahouji Bouhlel adındaki Tunuslu zanlının evine sabah saatlerinde operasyon düzenledi. Saldırganın komşuları Mohamed Bouhlel'in içine kapanık bir hayat yaşadığını ifade etti.
Regardait bizarrement, n'ouvrait même pas la porte.
"Bize çok garip bakardı, kapısını bile açmazdı, ardımızdan kapıyı çarpardı.
Quand il m'arrive, il galérait à claquer la porte. Franchement, pas normal.
Hiç normal biri değildi.
Grisonnant, la trentaine, 35 ans.
30'lu yaşlarında kumral biriydi, belki 35 yaşında.
C'est quelqu'un qui fait aux femmes.
İyi görünümlü biriydi, bu tür olaylara kalkışacağını tahmin etmek mümkün değildi.
On l'aurait pas dit. Il n'avait pas une tête qui faisait peur, mais un regard, le regard.
Korkulacak bir suratı yoktu ama çocuklara biraz garip bakardı.
Il fixait les enfants beaucoup.
Üç çocuğu bulunan 31 yaşındaki zanlının eski eşi gözaltına alındı. Yerel kaynaklar çiftin yakın zamanda sıkıntılı bir boşanma süreci yaşadığını belirtiyor. Kanlı saldırıyı henüz herhangi bir örgüt üstlenmedi. Fransız istihbaratı da Nice saldırganının radikalleştiğine dair bir bilgilerinin bulunmadığını açıklamıştı. Ancak zanlı aile içi şiddet ve silahlı kavga gibi suçlardan dolayı polis tarafından tanınıyordu.